Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer birlikte görmüş çok fantastik ve epik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Videoya girmeden önce hemen şöyle bir like, bir yorum atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapayım? Bugün gördüğünüz gibi bana özel yapılan şans blokları modunu inceleyeceğim. Tam burada elli tane blok var. kırk dokuz tane aslında ama ben elli diyeyim, siz de çaktırmazsanız sevinirim. Şimdi bugünkü amacımız arkadaşlar, bize dört tane mod yapmış. dört tane ayrı arkadaşım. Çok teşekkür edeyim buradan. Elize kolunuza sağlık arkadaşlar. Modlu da bu arada açıklama kısmından indirebilirsiniz. Merak ettiyseniz vesaire yani. Şimdi arkadaşlar bugün konumuz at kafası versus Kukla Reis şans blokları. Gördüğünüz gibi şimdi bir at kafası, bir benim şans bloğum. Bir at kafası bir benim. Bir at kafası gene bir tane benim. Sonra bir tane daha benim. Bir tane at kafası eksik olmuş ama olsun, arada olur öyle. <laughs> Normalde modlarda arkadaşlar hem bana hem at kafasına yapmışlar. Bir tanesi de sadece bana yapılmış. Ondan dolayı at kafasından koyamadım. Siz de onu fazla şey yapmayın. Takıntı haline getirmeyin yani. Şimdi evet. İlk kutumuzla başlayalım. Şimdi at kafasını açık. Oğlum bu niye böyle lan? Bir dakika dur, bir gazma <laughs> alayım. Şimdi arkadaşlar bir tane demir gazma oldum. Ne olur ne olmaz. Şimdi hop at kafasını kırdık. Niye böyle oldu lan? Bir daha şöyle mi açmamız gerekiyor acaba? Cidden böyle mi açacağız? Ben bunu hiç düşünmemiştim lan. Gördük bir şey çıkmadı. Anla ki canımız sağ olsun. Bak bu bozuk olabilir bu arada. Bunu tam anlayamadım, çözemedim. Şimdi sıra bunda. Oo, bir diamond çıktı. En yukarı, en yukarıda diamond. Diamond'ı nasıl alacak? Bir dakika alamayık ki, bir dakika. Alamayık, alamayık. <laughs> Tamam, bunu zorlamayacağım. Bunu zorlamayacağım. Şimdi yine at kafası. Oo, T N T hayır. Ama T N T olmaz ki. Ama bloğum gitti. Şimdi ondan sonra at kafasının bloğu var. Oy, gene acayip bir şey çıktı. Bu arada bir dakika, altta bir şey var. Bunu kırmayacağım. Bu en sonda. O yüzden kırmayacağım. Bu kırılayım ama. Oo, gene aynısı çıktı lan. Acayip acayip. Bu arada arkadaşlar hani cidden modların iyiliğine kötülüğüne bu kadar önemsemeyin. Bilginiz olsun. Hani böyle her şey niye iyi diyeyim vesaire demeyin. Çünkü emek verilmiş. Yani biz emek verilen her şeye saygımız sonsuz. Ama bu bazukayı atabilsem daha güzel <laughs> olabilirdi. Neyse şimdi üçüncü boklara şans bloğuyla devam ettik. Oğlum bu niye alınmıyor ya? Olmadı. Aa bu arada arkadaşlar bir arkadaş slash bilgi yazar mısın demiş. Aa yukarıda zengin kurbağa yazdı bu arada. <laughs> Tamam, teşekkürler bu arada. Bunun için de teşekkürler. Şimdi arkadaşımız merhaba Burak abi, senin için Lucky Block modu yaptım. Umarım eğlenirsin. Videoya like atmayı, beş bin yedi bin like, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Burak abi sana daha çok mod yapacağım ve bana ulaşmaları için Discord I D burada ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle merak ettiğiniz bir şey varsa, siz de mod yapmak istiyorsanız bana Mustafa'ya ekleyebilirsiniz. Teşekkürler Mustafa'cığım. Ve abi seni çok seveyim. Galp. Oy bak şu galp çok tatlı geldi. <laughs> Ve şunu unuttum. İnşallah yüz K ve üstü abone olursun. Çok teşekkürler arkadaşlar bu arada. Çok thanks Mustafa'cığım. Arkadaşlar siz de abone olmayı unutmayın. Bak Mustafa bile yazmış be. Helal olsun Mustafa. Bunu da düz elle kıracağım. İşte test ede de gidelim arkadaşlar. Ben de tam bilmeyeyim yani şu an ne yaptığımızı.
Gördük. Sana bir iyi bir de kötü haberim var. Oo, elli K play button. Tamam çok. Aa bir dakika. elli K'ye sağ tık atınca yıldırım düşüyor, yıldırım düşüyor. Bu kötü, bu kötü. Sonra burada elmas play button. Elmas play butonu koyuluyor. Dur buraya koyabilik mi? Ne olur koyuyorsun. Elmas play button. Bu yüz milyonda verilen arkadaşlar. on milyonda veriliymiş lan. Bir dakika, bir dakika. Ben bunu nasıl yanlış bildim ya? <laughs> Sonra burada elmaslarımız var. Bir de bazukeyimiz var. Hayır! Bunlar bozuk arkadaşlar. Bunlar bozuk. Şu at kafalılar bozuk. Bilginiz olsun. Sonra buradan hop zümrüt ve elmas çıktı. Tertemiz. Şimdi at kafasının bloğundan bir şey çıkmadı. Niye böyle lan? At kafası hadi oğlum güzel bir şey ver bak. Hiçbir işe yaramıyor zaten. <laughs> Bu arada makara yapayım arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. At kafasıyla aram gayet iyi. Oo! At kafası bu ne? At kafası bloğundan anca bu çıkar. Zaten at kafasından bana maksimum bu olur. Çok güzel. A, vallahi yancık sandım. Tamam. Pigman ne haber lan? Tamam devam edelim. Devam edelim. Bu arada biftek aldım arkadaşlar yanıma ne olur ne olmaz diye. Şimdi bunu kıralım. Oy! İki tane beleş diamond yapış. Ama demirle kırılmıyor. Neyse olsun. Bana yar olmayacaksa kimseye yar olmaz. Aa kırıldı lan. Tamam tamam pardon. Kırılmayı sandım bir an. Düştü sandım. Neyse devam edelim. Evet at kafası bloğu. At kafası bloğundan benim bloğum çıktı. Ve bunlar çıktı. Bir dakika bunlar ne? At kılıcı. Uf bak. At kılıcı bakayım şöyle yandan. Çok fena lan. Böyle kafası hani kılıcın ucu atın ağzına benziyor. Çok acayip bir şey. Eline sağlık canım. Şimdi bundan devam edelim. Oy, inş yüz K üstü olursa çok sağ ol. Şimdi burada elli kaç altın play button he. Bu bir milyonda veriliydi herhalde. İnşallah öyledir. Bu da silver. Bu da yüz bin. Bu yüz binde verilecek arkadaşlar. Ama bunun biraz daha tabi şey gümüşü. Hani burada biraz daha mavi ama bunun gümüşü gelecek. İnşallah sayenizde alayım lan. Onu özel de bir şeyler yapacak. Burada at kafası var. Aa bunu yediydik. Hatırladım bunu. Bu da pistol mermisi tamam. Sonra buna devam edelim. Oğlum bu gene bak. Bu arkadaşlar dışı şöyle olanlar bozuk. Bunları daha açmayacağım bilginiz olsun. Yine eline sağlık canım ama bunlar bozukmuş. Hani nasıl diyeyim sizden önce test etmediğim o kadar belli ki. Bak ne kadar doğaçlama bir video gördüğünüz gibi. Daha ne kadar samimi olayım. Şimdi burada pistolümüz var. Zınk. Oo çok iyi. Bazuka mermisi. Zınk. Oo ya bu bazukalara falan bayıldım ben. Bayağı <laughs> hoşuma gitti bu arada. Oo pişmiş tavuk eti çıktı. Bayağı güzel bayağı güzel. Bir de A K kırk yedi var. Oo tarihi bak. Sesi duydunuz mu? Bunları kırmayayım. Buradan devam ettik. Gene ne çıktı? Zümrüt ve elmas çıktı. Güzel güzel. Buradan ooo at kafası dıfı zombi çıkardı. At kafası. At kafası. Bütün şanssızlar at kafasından çıkıyor. Dikkat ettiniz mi işte? Sonra da deyiniz ki at kafasıyla video çek. Adam şanssız doğmuş arkadaşlar. Oğlum kılıca bak. Uzun kılıç ama bir tek küçük olmuş. İnş yüz K alırsın Burak abi ve Oğuz abi de bir M olur. Teşekkürler canım. Çok sağ ol. Şimdi ondan sonra buradan at kafası şans bloğunu bir daha koyalım. Bir daha aç lan. Oğlum bu ne?
Oo, bütün şanssızlar üstüne çıktı. Bütün şanssızlar üstüne çıktı. Gel buraya. At kafası kılıcıyla. Zınk ensene indirirler böyle. Tamam, çok güzel. Bunları en sonda açarım arkadaşlar. Envanterdekilere. Hayır! Patlamadı lan. <laughs> Tamam, biraz biraz geç patladı. Tamam, boşuna heyecan yaratmışız. Şunu da gel. Tamam, buradan bir şey çıkmadı. Kömür, altın, elmas bir şeyler. Şimdi bu da bozuktu. Şundan devam edelim. Blaze ne yapayım lan Blaze? Oo bir dakika yoksa. Bir dakika dur dur dur. Şunu benim alabilmem lazım. Bunu nasıl alacak ya? Oğlum niye alamayayım ben bunu? Oğlum sana at kafası kılıcıyla şamarı bir koyarsan böyle şamarı yersin işte. Tertemiz tertemiz. Tamam, devam edelim. Şimdi bunu açmaydık. Buradan devam. Oo, dev zombi abinden. Oo taradık. Taradık. Tırırt etti böyle. Çok iyi. <laughs> Tamam, şimdi buradan şunu da kıralım. Bunlar ne çıktı? Benim şans bloğum tabi. Şanslı bak. Ben gelince şans geliyor. Süper at kılıcı. Oo. Bu daha da bir başka at kafasının kılıcı. Bu güzelmiş lan. Oğlum bana özel yok mu bir kılıç ya? Şimdi burada yine bizim kafamız var. Kafamızı kırdık. Bu çok garip bir cümle oldu ama kafamızı kırdık sonuçta. <laughs> Evet, acayip bir cümle oldu. Devam edik. Evet, at kafası. Gene benle at kafası. Diyor ki zengin kurbağa adam öldürürsen out yakarım ha. Sana bir de iyi bir de kötü haberim var. Ha, gene şanslı ve şanssız bir şey çıktı değil mi buradan? Gene bize bir şeyler denecek. Neyse bunları en sona bırakayım arkadaşlar. Sonra bunu da kıralım. Öf yine ben. Hayır. Tamam, az daha öyleydik. Şimdi bunu kırmayık. Buradan devam edik. Çok diamond var. Erindim onları almaya. Evet buradan o yine silver play button çıktı. Tamam güzel. Şansımız var. Pistolümüzün mermisi de var artık. Tamam. Yeni gelen canavarlara şamar atabiliriz adeta. Sonra buradan hop elmas da çaldık. Sonra devam edik. Oo bundan daha farklı bak. Bir ok. Bir tane de değişik bir şey çıktı. Ne çıktı lan oradan? Bazuka mı çıktı? elli K play button. Oğlum keşke şunu da verseler lan. elli bin abone olunca çok sevinmiştim. Hiçbir şey vermediler. <laughs> Vallahi bak. Bu da böyle yaşanmış bir anım arkadaşlar, evet. Sonra bunda bir şey yok. Sonra böyle devam edelim. Evet burada neler var? Yine pistol. Pistol mermisi. Tamam güzel. Pistolü en azından pistole mermileri yedekledik arkadaşlar. Şimdi bunu süper at kılıcıyla üf tek attı. Bunu da atacak mı? Dur zıplayarak. Zınk. Ay ne güzeller. <laughs> Çok eğlendirdi bu şu an beni arkadaşlar. Bayağı hoşuma gitti. Evet sonra buradan devam edelim. Sana bir tane süper at kılıcıyla. Tek. Anladım, bizde böyle yani. Bunu kıralım. Bundan bir şey çıkmadı. İlk defa boş çıktı. Tamam. Sonra at kafasını kırdık. Yine ben çıktım. At kafasından hep ben çıkayım lan. Adamsın lan sen. Bu da şifreli mesaj göndermiş bu arkadaş bu modu yaparken. Yani at kafasından daha iyisin demek istiyor. Hop ense köküne bir şamar. Sana da bir şamar. Sonra bunu kırdık. Gene blok çıktı. Sonra bunu kırdık. Hop ben çıktım. Gene ben çıktım. Tamam buradan şeyleri de aldık. Nedir bu? Elmas play button. Öf. Ya şunlar inşallah bugünler de gelecek lan. İnşallah inşallah. O günleri de görürük inşallah. Bu gidişle. Sonra buradan kırdık gene bir şeyler çıkmadı. Bu bazuka. Bazuka mermisi. Bazuka mermisi isteyeyim be. Please bak bazuka mermisi isteyeyim lütfen. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Oo geldi. <laughs> Neyse evet, son lucky bloğumuzu da açtık. Gene ben çıktım. Gene ben çıktım. Oo adeta bug'a girmiş gibi. Bana iyi bir de kötü haberim var. Tamam. Şimdi son blokları arkadaşlar hızlı hızlı açacağım. Şöyle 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 şöyle. İçinden çıkanları da açmayayım. Çünkü problem olabilir. Oo, oo. Bir şeyler çıktı. Gene bir şeyler çıkıyor. Habire bir şeyler çıkıyor. Kır hepsini kırayım. Hepsini kıracağım. Hayır. Ben bunu görünce çok heyecanlanayım. Gereksiz bir heyecan basayım ben. Niye bilmeyeyim ama. E, sonra bunlar var. Kırdık, bunları da kırdık. Hop, kendimi de kırdım. Bakın daha acayip işler çıkayım. Bu arada elinize sağlık arkadaşlar cümleten. Dördünüzün de eline sağlık. Yani bir tanesi çalışmadı ama olsun. Gene de canım sağ olsun canım. Sonra burada gene on tane çıkmış. Oğlum habire çıkıyor ki yalnız. Aa, enseme fırlattı. Neyse tamam olsun. Devam devam devam. Sürekli bir şeyler çıkıyor ama. Tamam olsun devam. Hayır ölmeyeyim. Yemek. Ne olur ölmeyeceğim. Ölmedim lan. Vallahi ölmedim. Şimdi ondan sonra arkadaşlar bir on tane de bundan açayım. Zaten aynı şeyler çıkıyor. Biraz hani böyle fazla şey yapmışsın canım. Sana zahmet tek isteğim var senden. Bunun bir tek şansını düşürsen güzel olur. Hani aynı bloktan zibilyon tane çıkmasın. Problem oluyor. Bak bitmiyor. Blok bitiremeyik. Blok bitmiyor adeta. Hayır. Tamam dur yeter artık. Yani iyi ki de bir videoyu şey dedim. Yani ölmeden bitirdim dedim. Gene yamulduk ama olsun. Sıkıntı yok. Tam gaz devam. Salmak yok. Salmak yok. Bunları bitirecek. Oğlum bitmiyor bunlar. Hayır. Evet arkadaşlar bu kadar. Yani şundan da dört tane çıkmış. Bunları da koyayım, bir şey çıkıysa. Çıktı. Gene çıktı. Bunlar böyle spamlanıyor. Birbirine baga sokmuş da olabilir. Ben tam anlamayayım ama. Uy. Adeta bak. Tamam dur. Dur sana bir tane şamar açacağım ben. Size kafayı taktım. Sizi öldürüp videoyu kapatacağım. Bekle. Neredesin lan? Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bunları daha fazla koymayayım. Bunlar bitmiyor zaten. <laughs> Gördüğünüz gibi. Ondan sonra nelerimiz çıktı hemen şöyle bir bakalım. Pistol. Sonra bazuka. Bir de şu. Bir de bu. İşte bunlar çıktı komple. Bakın zaten siz. Elmas play buton. İşte bu silah çıktı. Taramalı. Ondan sonra pistol çıktı. Bak burada tek şamar atıyor gördüğünüz gibi. Sonra bir tane de bazuka çıktı. Oo! Oo, bayağı mermimiz var. Oo, adeta her yeri bazukalayabileyim şu an. Neyse evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yani gümbür gümbür yüz bine de gidelim. Size zahmet desteklerseniz de çok sevinirim. Yani abone olursanız, paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca saat ikide her gün değil evde yayınımız var. Katılmayı unutmayın. on ikide de video geliyor. Neyse bütün reklamı da yaptık. <laughs> Ayaküstü. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose my